Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz oran orantı. Ee, mesela orana bakacak olursak dördün yediye oranı, A'nın B'ye oranı. Bir oranda sadeleştirme ve genişletme işlemi yapılabilir. A'nın B'ye oranında A'yı ve B'yi C'ye çarparsak bizim sabit katsayımız değişmez. Ya da A ve B'yi C'ye bölersek gene işlemin cevabı gene değişmez. Evet, orantı. İki ya da daha çok oranın eşitliğine orantı denir. Burada gördüğünüz gibi bir orantı var. Eşittir bir bölü iki de olabilir. Bu hiç fark etmiyor. A ile D dışlar, B ile C içlerdir. Buna nasıl karar veriyoruz? A çarpı B eşittir C çarpı D dediğimizde burada kalan kısımlar içler, burada kalan kısımlar dışlar olduğu için buna eşittir diyebiliyoruz. Bu yüzden içler ve dışlar çarpımı eşittir birbirine her zaman. Orantının özelliklerine bakacak olursak bir orantıda içler yer değiştirebilir. Örneğimizde gördüğünüz gibi A bölü B, A'nın B'ye oranı eşittir C'nin D'ye oranında C ve B yer değiştirebilir. İkisinin de içler olduğunu biliyoruz zaten. Bir orantıda dışlar da yer değiştirebilir. A'nın B'ye oranı ve C'nin D'ye oranında D ve A da dışlar olduğu için yer değiştirilebilir. Orantılar aynı zamanda ters de çevrilebilir. Mesela B'nin A'ya oranı eşit, D'nin C'ye oranına eşittir. Doğru orantı. A ile B doğru orantılıdır. Hemen o zaman A ile B'yi yazıyoruz. Eşittir bir sabit katsayı terimine. Sabit terim diyelim bunu unutmamak için. Ee, doğru orantı aslında A arttığı zaman B de hep artar. Çünkü e, sabit bir terim olduğu için işlemin cevabı her zaman. O yüzden de grafiğimizde böyle bir işaret olur. Mesela bir insan spor yaptıkça sağlığı da artar. Fotoğraf paylaştıkça sizin beğeni sayınız yani like sayınız da artar. A ile B ters orantılıdır. O zaman A ile B'nin çarpımı eşittir K diyoruz. Ters orantıda da biri arttıkça diğeri her zaman azalır. Grafikte de böyle bir işaret olur. Biri arttıkça diğeri her zaman azdır. Örneğin bir işçi fabrikada çalışan işçi sayısı arttıkça bir işin biteceği gün sayısı azalır. Bir yerden bir yerden bir yere gitme hızınız arttıkça gideceğiniz zaman süreniz azalır. Bileşik orantıya bakacak olursak A ile B doğru orantılıdır. O zaman hemen A ile B yazıyoruz. A ile C de ters orantılı olduğu için direkt çarpı C de yazıyoruz. Bu da sabit bir katsayı eşittir. Gene bir işçi sayısı arttıkça işçinin ürettiği ayakkabı sayısı da artar ama gün sayısı da azalır.
Aritmetik ortalamaya bakacak olursak e, n tane sayının n ile bölümüne denir. Ne demek bu? Mesela burada dört tane sayımız var. Bunların toplamı kırk yapıyor. Bunları dörde bölürsek dört tane olduğu için toplam bölü kaç tane eşittir on. Demek ki bu dört sayının aritmetik ortalaması ona eşitmiş. Geometrik ortalamaya bakacak olursak n tane sayının çarpımının n'inci kuvvetten köküne denir. Yani çarpımları verilen sayıların ve n'inci kuvvetten köküne biz bu sayının geometrik ortalaması diyoruz. Mesela burada kök içinde dokuz çarpı dört yazıyoruz. Burada e, ikinci kuvvetten kökünü e, almamız gerekiyor. O da eşittir. Kök içinde otuz altı. Yani cevabımız altı çıkıyor. Örnek sorularımıza bakacak olursak A ile B doğru orantılıdır. O zaman hemen A bölü B'yi yazalım. A on iki iken B altı ise A sekiz iken B kaçtır? Eşittir A on ikidir diyor bize. B de altı ise o zaman altı bölü iki oranı vardır. Ee, ise A sekiz iken yani gene bir eşitlik söz konusu olması lazım. B kaçtır diye yap sormuş bize. Biz bunu içler dışlar çarpımı yaparak da bulabiliriz. Ya da A eşittir on iki K iken B eşittir altı K. O zaman A eşittir sekiz K iken B eşittir direkt dört K'da diyebiliriz. X sayısının Y sayısına oranı yani X bölü Y eşittir üç bölü beşmiş. X artı Y kırk olduğuna göre X kaçtır? Evet, biz e, bu eşitlikten X'in eşittir üç K, Y'nin de eşittir beş K olduğunu biliyoruz. X artı Y eşittir kırk diyor. Biz buradan üç K artı beş K eşittir kırk yazarız. sekiz K eşittir kırktan K'yı beş buluruz. Buradan K da beş olduğu için direkt yerine kayıp X eşittir üç çarpı beşten X'i on beş buluruz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.